Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır yorumlarda geliyor sizlerden yorum. Ucuzkitapal.com'dan tekrardan alışveriş yapar mısın? Ucuzkitapal.com alışveriş videosu gelsin diye. Gelmez mi? Geldi tabii ki. Burada kargom ve kocaman bir kargo. Bildiğiniz böyle bayağı ağır. Ve bu kargo içerisindekileri hemen şu an tahminleri almak istiyorum. Aşağıya şu videoyu durdurun. Aşağıya yorumlarınızı yazmanızı istiyorum ve tahminde bulunmanızı istiyorum. Sizce bu kolideki bayağı büyük, bu kolideki kitapları toplamda kaç liraya almışımdır? Hemen videoyu durdurup aşağıya tahminlerinizi, bahisleri açmak istiyorum. En yakın olanı tebrik edeceğim. Arkadaşlar ama yine bir çekiliş yapmak istiyorum. Bu kutunun içerisindeki 3 kitap sizlerden birine gidecek. Yani 3 ayrı kitapta 3 kişiye gidecek. Ve de yanında sizlere biliyorsunuz uzun zamandır Zebra Moda kitap kolyeleri yapıyorum ve koyuyorum. Ve bu 3 kazanan kişiye bir kitabın yanında da böyle kolyeler vereceğim. Bir tanesi John Green'in Kağıttan Kentler, diğeri Illuminae kitap kolyesi olacak, diğeri de Karantina'nın kitap kolyesi olacak. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken çok basit. İlk önce kanalımı takip etmek ama bunun altını çiziyorum. Kanalımdaki paylaşımlarımı beğenmeyecekseniz boşuna kanalıma abone olmayın. Abone olmak isteyenler olsun. İkincisi videoyu beğenmek. Yapmanız gereken üçüncü şey ise bu kutunun içerisindeki kitapların toplam tutarını tahmin edebilmek. En yakın tahminde bulunan 3 kişi çekilişi kazanacak. Artı bir hak isterseniz de beni şu Instagram adresinden takip edip sonucu oraya da bana mesaj yollamanız size artı bir hak kazandırır. Çekilişi 2 hafta sonra buradan açıklamadan açıklayacağım. Tahminlerinizi aşağı yorum olarak bekliyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Ucuzkitapal.com benim açık ara en sevdiğim kitap alışveriş sitesi ve şu kargoyu diğer alışveriş sitelerine örnek olsun. Alışverişimi saat 12 gibi verdim. Saat 3, 3.30 gibi aynı gün içerisinde kargoya verdiler. Hem paketlediler. 3 saat içerisinde alışveriş sitesi ucuzkitapal.com benim siparişlerimi kargoya verdi. Temin süreleriyle falan uğraşmıyorsunuz. Şimdi dilerseniz hemen videoya başlayalım. Evet, kargomuz burada ve makas temin ettim hemen. Makassız açamayacağım bu kutuyu. Hemen şimdi şöyle bayağı sağlam kolilemişler bu arada. Yani bir hasar falan meydana gelmesi imkansız. Şöyle açalım. Ve bir tane daha tutamaç. Bunu da keselim. Hemen. Tatam. Açalım.
Ana, bu kitap aynısı mı değil mi? Aynısı mı değil mi? Bu biraz eskimiş sanki. Ben bunu çünkü kendime almıştım Bez Bebek kitabını ama kuzenim doğum yaptı ve çocuğuna yeğenime armağan etmiştim. Ama bu sanki diğer basımlardan bir tık farklı gibi ya. Bakalım hemen içine. Bu son adet kalmıştı bu arada. Şöyle içi. Hemen şöyle bir bakalım. Kitap aynısı mı merak ettim. Aynısıdır büyük ihtimal ama sanki baskısı biraz farklı gibi. Bunu bu şekilde aldım. Bunu 6 liraya aldım. Bunu alınca kargo bedava oluyordu. O yüzden bunu aldım. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Bu kitabın piyasa fiyatı 30 lira falan. Ben sadece 2 liraya aldım. Da. Gerçek hayat hikayeleri yazan ve resimleyen Faruk Geç. Bir zamanlar Almanya ve bu bir çizgi roman arkadaşlar. Tarihine bakalım. Tarihi 2011. Bildiğiniz bir Türk çizgi roman. Ve Almanya'yı anlatıyor. Bence çok güzel. Yani internette bununla ilgili yorumlar da duydum. Bir Türk çizgi romanına göre kült bir eser olduğunu söylüyorlar. Ve görünce de baktım bayağı da iyi yani bunun kitap hakkında yorumlar. O yüzden direkt aldım. Hemen bakalım, 30 değilmiş, 20 liraymış. Ben ama bunu 2 liraya aldım. Gelelim diğer kitaba. Bu kitap şu an piyasada var arkadaşlar ve bu kitap piyasada bayağı pahalı ve karşıma çıktı. Ben bunun Almancasını okudum bu ay. Birinci ve ikinci kitabını Almanca okudum ve elimde Türkçesinde olmasını istedim. Ve karşıma çıkınca çok şaşırdım. Ya dedim, bu kitap nasıl indirimde? Ve hemen aldım. O da Daniel Glattauer'in Poyraz'a Çare isimli kitabı ve çok şaşırdım gerçekten ya. Belki ileride bir kere de Türkçesini okuyabilirim. Şu an daha Almancasını yeni okuduğum için okur muyum bilmiyorum. Bu bende kalacak ve değerli bir kitaptı. Bunu da ne kadar aldım? Bu kitap normalde başka bir yayın evinden çıktı biliyorsunuz. Hatta ikinci kitabı da çıktı şimdi. 7. Dalga diye. Bunu ben sadece 2 liraya aldım. Yani bu hala vardır. Stoklarda alacaksanız bence kaçırmayın. Ve gelelim. Ana, burada ben bir hasar gördüm ya. <laughs> Neyse şu an bakmayacağım ona. Ve bu arada kardeşimin yoğun yoğun ısrarlarıyla Malory Kuleleri'nin ilk kitabını okumuştu. Devamını istiyordu. O da kendi Malory Kuleleri setini yapmak istiyordu. O yüzden ben de ona Malory Kuleleri 2'ye aldım. Rengi inanılmaz cici ya. Bu serinin bu basımı özellikle çok güzel. Bende bu kitap yoktu. İkincisi yeni gelmiş kitapseç.com'a. Bunu aldım. Bu 2 liraydı.
Sonracığıma bu kaçıncı yıl? Yok, bir tane daha eksik. Hemen buradan çıkarayım. Üçüncü yılını aldım. Biraz burası böyle olmuş. Neden öyle olduğunu bilmiyorum ama sıkıntı yok yani. Bunu aldım. Bu da 2 liraydı. Üçüncü yılı. Şöyle bir bakalım içine. Anladım. Bunun burası biraz kötü arkadaşlar. Böyle şey olmuş. Rutubet olmuş sanki. Burasını da göstereyim bu şekilde. Biraz hasarlı. Üçüncü kitabı. Dördüncü kitabı. Bunda sıkıntı yok. Malera Kuleleri 4. Ve Malera Kuleleri 5. yıl. Yani böyle. Kardeşime setini aldım. Bir tanesi 1 liraydı. Diğer kalanları 2 liraydı. Ama şu 3. yıl pek olmamış yani. Hasarlı gibi. Bunlar vardı. Bunları da toplamda işte 10 liraya falan aldım. Gelelim şimdi başka kitaba. Ben tabii bakınıyorum neler var neler yok neler alınabilir diye. Böyle bir de kitap aldım. Yıldız Beşler, Andreas Schlüter ve Irine Margil'in yazmış olduğu kitap. Büyük ihtimal Alman edebiyatı. O yüzden aldım. Smaç, bu bir seri kitabının ilk kitabı. 3 kitaplık bir seri. Spor polisiye diyor. Ama burası kargoda hasar görmüş. Yani neden böyle olmuş anlamadım. Oysa ki çok iyi paketlenmişti. Şaşırdım. Neyse. Şimşek Yayınlarından çıkmış bir kitap 8 lira diyor. Ben de bunu ne kadar aldım? 2 liraya aldım. Böyle içi çocuk kitabı. Ben zaten çocuk kitabı okumayı da çok seviyorum biliyorsunuz. Böyle göstereyim. Bunu da çok beğendim. İnşallah diğer ikinci ve üçüncü kitabını bulabilirim diye düşünüyorum. Bunu aldım Yıldız Beşler ve açıkçası bu alışverişi bir bez bebek için yaptım. Bir de bu kitap için yaptım. Sıradaki kitap için. Hemen onu da size gösteriyorum. Beklediğimden büyükmüş kitap. O da Douglas Coupland'ın Mikro Serfler. X kuşağının uluslararası bestseller yazarından diyor. Serf demişler. Derebeylik toplum üzerine toprakla birlikte alınıp satılan köle. Böyle bir Lego şey var burada. Bayağı büyük bir kitap yalnız. Merhaba, ben senin kişisel bilgisayarınım. Bu romanın esas eğlencesi yazarın hızlı ve sıkça savunduğu 70'leri, 80'leri, 90'ları kapsayan pop kültürü referansları ve Coupland onların büyük mi? Yazı imla hatası yoktur inşallah. Büyük bir keyifle kullanıyor. Böyle içini de göstereyim.
Ya bayağı güzel bir kitaba benziyor. Özellikle 80'ler ve 90'larsa bu kitap için aldım diyebilirim ve bu kitabı ben sadece ne kadar aldım sizce? Tahmin edin. Sadece 1 liraya aldım. Bu kitabı hemen okumayı düşünüyorum. Bayağı da kalın ve büyük bir kitap. Süper süper süper. Başka bir şey diyemiyorum. Ve bu kitabı da merakımdan aldım. Ben bunun One Direction olanını alacaktım. Kalmamıştı. Çok merakımdan aldım bunu da. Ha, beklediğimden biraz inceymiş. O da Lady Gaga'nın Giydir, Süsle ve Yapıştır isimli bu kitabı 100 tane çıkartma diyor. Ha, nasılmış bu ya? Ben şey sandım, hani eskiden bu Ayşegül giydirler vardı ya. Onlardan sandım ama bu çıkartmaymış böyle. Dilerseniz bunu bir videoda bence hep beraber yapalım. Kitap nasıl yapılıyor ben bir bakayım. Hep beraber bu yapıştırmaları yapalım. Kitabı yapalım yani. Böyle. Şu an nasıl bir şey olduğunu pek anlamadım. Bunu birlikte bir başka videoda yapalım diye düşünüyorum. Buna yakamoz.com sonsuz kitaplar çıkmış. Bunu da ben 2 liraya mı aldım? 2 lira olması lazım sanırım. Geri kalan da bu şekilde ucuzkitapal.com'dan yapmış olduğum alışverişim bu şekildeydi. Bir sürü kitap ve çok ağır. Tahminlerinizi umarım aşağıya yapmışsınızdır. Bugün size ucuzkitapal.com'dan yapmış olduğum alışverişi gösterdim. Kanalıma abone değilseniz hala abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.